Arkadaşlar kanalıma Maç TV'ye hoş geldiniz. Galatasaray Beşiktaş maçıyla beraberiz. Skor tahminim Galatasaray 2, Beşiktaş 0. Bu maçı mutlaka mutlaka kazanacağız arkadaşlar. İnanıyorum, güveniyorum, hatta biliyorum bu maçı Galatasaray kazanacak. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Maç başladı. Ya bir derbi galibiyeti hediye etmen lazım artık bize Galatasaray ya.
İlk kez Beşiktaş'a karşı.
Lütfen ya.
Yükleniyor Galatasaray. Rashica orta savunmada Umut karşıladı. Barış'a gelmesine izin vermedi Umut.
İyi geldi ama kötü orta be.
Atak devam ediyor.
Hadi Cimbom, biraz daha baskılı, biraz daha baskılı.
Bir golü
Hadi bir duran top daha. Hadi Oliveira be. Artık şu duran toptan bir pozisyon yaratalım ya.
geldi.
Gol istemiyorum, bir tehlike yarat ya şu duran toptan.
İşte Mertens'in yerde kaldığı an.
Be, iyi kes şu topu be.
Mertens ceza sahasını süzüyor.
Hadi aslan hadi.
Sahası içinde Galatasaray'da orta geldi. Kafa Rashica kendini gösterdi. Rashica. Rashica baktı ceza sahasına. Orta geldi. Tehlikeli Barış indirdi.
Şut gol! Zımba gibi gol. Mıh gibi gol. Çaktı golü be.
Nefis bir
Vuruşuna hayran be Icardi. Icardi. Nefis sol vole. Top ağlarda gol. Zımba gibi filenin içinde. İşte gol, işte gol, işte gol. İşte gol.
Milano formasıyla süper
İşte gol. Gol. Mario Icardi. Müthiş sol vole, müthiş sol vole, müthiş, müthiş sol vole.
Mert'i böyle geçti.
Mert ol ne? 3 tane Mert olsa çıkaramaz onu be. Göremedi ki topu.
Galatasaray 1, Beşiktaş
Zımba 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 zımba.
0. Yüksek bir top ceza sahasına doğru. Şut ve top ağlarda gol!
Abi bu kadar basit gol yenir mi ya? Allah rızası için. Puh, izliyorsunuz be.
Beraberliği
İzliyorsunuz şerefsizler ya. Ya böyle bir şey yok ya.
beraberliği yakaladı. Galatasaray'a karşı daha önce 2 gol atmıştı Beşiktaş formasıyla.
Offside yok mu?
Yine çıktı sahneye Nef Stadyumunda. Ağları böyle havalandırdı.
Hiçbir şey yok ya. İki kişinin arasından top geçiyor, izliyor.
Çok şık bir gol. İşte
O uzatamadığın kafana tüküreyim Torreira.
Halil Umut Meler'in faul kararı vermediğini, kafaya alınan bir darbe olduğu için oyunun durdurduğunu söyleyelim.
Doğru karar abi, doğru karar. Hiçbir şey yok. Dürdü Torreira atıyor kendini.
Onun atışıyla oyun devam edecek.
Hiçbir şey yok. Sarı kart göster Torreira'ya. Hadi şerefsiz. Golü de o yedirdi.
Icardi'nin bir tepkisi oldu.
Torreira şöyle oyuncu, böyle oyuncu. Hani Torreira ya?
Şimdi işaret geldi. Oliveira yerden. Nefis bir dokunuş. Kale önünde karambol. Torreira savunma ve top dışarıda.
Nasıl çıktı lan o? Nasıl çıktı lan o top?
Kalesinde.
O top nasıl çıktı lan?
Galatasaray yaklaştı gole. Öne geçmeye derbide işte ön direkte. Mertens müthiş bir vuruş.
Kaleci çıkarmış. Direkt değil ya.
Rulli harika çevirdi kaleye.
Mert çıkarmış.
Mert son anda çizgide.
Çıkardı topu. Harika bir kurtarış burada da Mert'ten.
Direkten döndü zannettim. Ah ulan ah. Girmiyor, top da girmiyor.
Gerçekten de iki nefis hareket izledik. Mertens kaleci Mert'ten.
Ya ama öyle pis bir gol yedin ki adamın asabı, siniri, morali her şeyi bozuldu ya.
Barış orta geldi. Abdülkerim vurdu kafayı dışarı attı topu. Neler? Taç kararı verdi. Cenk Tosun'un golünün Piero'su ekranlarınıza geliyor. 28.
Galatasaray duran toptan atamıyor ama duran toptan saçma sapan goller yiyor.
dakikaya götürüyoruz bir kez daha sizleri. Gedson'un kullandığı serbest vuruş.
Şuraya bak.
Müdahale Nelson'dan önce. Ve şimdi son düdük ilk yarıda Halil Umut Meler ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Yok abi, yok. Beşiktaş bizden çok daha iyi oynadı.
Derbide ilk yarıda karşılıklı goller var.
Atamadığımız duran topları hadi bir kenara geçtim. Duran toptan da basit basit goller yemeye devam ediyoruz.
Mauro Icardi ve Cenk Tosun'dan
Maç 1-1.
İki güzel gol geldi.
Galatasaray iyi değil abi. İkinci yarıda görüşürüz.
İki şık gol izlettiler futbol severlere. İki tecrübeli golcü Icardi ve Cenk. Cenk geldi karşısına.
Gerçekten mutlak kazanmamız lazım.
Geriye doğru döndü Emre.
Çok kritik iki maçımız var.
Abdülkerim. Halil Umut Meler düdüğü çaldı.
Ses ne oyun oynuyorsun ya?
Elle oynama var.
Ya çıkar şunu ya.
Mertens'in.
Ne aptal aptal işler yapıyor ya. Ya 10 kişi oynatıyor Galatasaray'ı be. Ya niye Kerem oynatmıyorsun? Ya Barış şimdiye kadar ne oynadı ki derbide Barış oynuyor ya?
Yükseldi Barış, dokunamadı.
Yap ortanı, yap ortanı, yap artık, gitme üstüne.
Devam ediyor Emre ile. Mertens. Sakladı Cenk'ten.
Allah cezanı versin Mertens.
Mertens Cenk ayak koymadı.
Puh, Allah cezanı versin Mertens gibi ya.
Biraz çocuğa pası Beşiktaş Gol.
Adi şerefsiz. 10 kişi oynatıyorsun. Bir de Barış Alper 9 kişi oynuyoruz ya.
Abdülkerim'den.
Şerefsizler hiçbir şey oynadığı yok ya. Şu Mertens bugün kaç tane top kaybetti be? Ya hala izliyorsun oyunu Okan Buruk ya. Değişsene şunu.
Tarafa yuvarladı. Emre dışarı attı topu.
Ya ben ne diyeyim ya?
Emre Taşdemir.
Bu kadar acemi adamın bu Galatasaray'da ne işi var ya?
Destek verdi Galatasaray'da.
Şu şuta bak Allah aşkına ya.
Sağ ayağıyla kötü vurdu Emre.
Sözün bittiği yer abi. Sözün bittiği yer. Şu vuruş sözün bittiği yer ya.
Gelişine zayıf ayağı Emre farklı şekilde
Ya bu adamın Galatasaray'da ne işi var ya? Emre Taşdemir arkadaş, bunu Rize Spor almaz ya bunu. Bunu Kayseri'ye ver almaz ya. Oynatmaz mı Emre Taşdemir'i?
Oliveira orta.
Gol! Icardi! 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 Icardi geri döndü Icardi.
Yine büyük mücadele Icardi.
Ya kötü oynayarak da şu golleri atmamız lazım ya. Berbat top oynuyoruz. Berbat. Berbat.
Bir kez daha sevince boğuyor Mauro Icardi.
Ama şu golleri atmamız şart. Bireysel yetenekle biri çıkıp golü atacak. Yoksa müthiş rezil top oynuyoruz ya.
Kendi saçıyla
Of of.
bir de bir kez daha önde Beşiktaş karşısında.
Gol güzel ama top oynamıyoruz abi.
Nefis bir orta, çok şık bir kafa.
Bitirdi beni ya. Acemi acemi topçular ya. Emre Taşdemir az önceki şutu beni öldürdü ya.
53 numaralı formasıyla Barış Alper kenara geliyor.
Ya çıkar şunu ya. Mertens'i de çıkar.
Yerini Weghorst'un vardı var.
Yine aptal aptal top kayıpları. Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Abdülkerim'e Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Nutkum tutuluyor ya. Oliveira'nın şutu kaptırdığı top, şu defansın şu topu uzaklaştıramaması. Zulümsün be, zulümsün be Galatasaray. Zulüm, zulüm. Vallahi billahi ömrümü yedim be.
Mücadele Mertens. Mertens şutunu attı dışarıya.
Mertens vallahi billahi 10 kişi oynattın ya.
Bulamadı Mertens.
Yemin ederim bugün bizi 10 kişi oynattın ya.
Direkten döndü top. Ardından bir vuruştan dışarıya Abdülkerim. Galatasaray gole çok yaklaştı. Mauro Icardi hat-trick'e yaklaştı Galatasaray'da. İşte Mertens.
Dilim tutuldu.
Ortası arka direkte böyle dokundu.
Üst direk. Kale boş.
Direkten döndü top.
Abdülkerim, Abdülkerim zaten sen sadece gol kaçırıyorsun.
Mauro Icardi. Üçüncü şimdi Icardi aşırttı. Kerem aldı topu, Galatasaray geldi yine. Kerem ceza sahası attı çalımı. Kerem direkten döndü.
Allah cezanı versin top gibi. Gir artık ya. 2 oldu be bu.
Cenk kaleye doğru yolladı. Son anda Muslera. Son anda Muslera.
Lan nereden vurdun be Cenk?
Cenk çok tehlikeli bir top yolladı işte.
Vallahi billahi.
Kaleye doğru giden top.
90'a gidiyor daha. Muslera.
Muslera son anda sağ eliyle tokatladı, kornere attı.
Döne döne içeri gidiyordu top. Of, çok zor top. Çok zor top.
Çok zor bir pozisyon.
Bir de öndeydi Muslera.
Top kaleye doğru giderken son anda hamlesini yaptı Muslera.
Müthişsin Muslera.
Ceza sahası. Ortası Icardi indirdi.
Çak artık.
Şut.
Ya birbirlerini bozdular ya. Allah cezanızı versin be oynadığınız oyunla be.
Diyor Oliveira farklı şekilde.
Torreira sen bugün ne oynadın ya?
Topu aldı Rashica. Rashica getiriyor. Rashica girdi içeri. Rashica son anda Mert. Son anda Mert.
Kaçırmaya devam ediyoruz abi.
Rashica
Kaçırmaya ve kaşınmaya devam ediyoruz.
yaklaştı Galatasaray'a.
Şu son anda Mert.
Şut koridorunu buldu.
Kaleci çıkarmış.
Çok iyi bir müdahale geldi Mert'ten.
Ya düzgün vur ama düzgün vur ya. Köşeye bırak gol olsun ya. Lütfen ya. Allah'ım lütfen. Maç kötü bitmesin Allah'ım.
Harika bir hareket. Tayfur yükseltti. Muslera çıktı. Elinden kaçırdı. Kale boş ve gol ve top dışarı gitti değerli izleyiciler. Korner. Son müdahale Galatasaray savunmasından dedi Halil Umut Meler. Muslera saatini gösteriyor. Saat gösterme hareketi yapıyor daha doğrusu Halil Umut Meler'e. Ve son düdük geldi. Derbide kazanan Galatasaray. Beşiktaş'ı 2-1 mağlup ediyor Galatasaray Icardi'nin golleriyle.
Okan Buruk Şenol Güneş'e karşı.
Her şey dağıldı. Kamera da dağıldı. Ben de dağıldım.
Büyük bir sevinç var Galatasaray coştu Rif Stadyumunda.
Ama 2-1'den sonra pozisyonlarımız var. Şanslı olsak bu maç 3-1, 4-1 olurdu. Genel olarak Galatasaray'ı beğenmedim. Yarıştan kopmamak için çok kritik.
Cenk'ten geldi Beşiktaş'ın golü derbide.
Moral olarak haftaya başına şehir maçı var, çok kritik. Her açıdan çok kritik bir galibiyet aldık.
3 puanı getirdi. Bu galibiyetle puanını 24 yaptı ve ikinciliğe oturdu değerli izleyiciler.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız çok memnun olurum. Bu galibiyet tüm Galatasaraylılara gelsin.
Beşiktaş 22 puanla kaldı.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.